Çekiyor. 10 kilo un gitti arkadaşlar. Bak katılığına böyle olacak bak. Katılığı böyle olacak. Yoğurdum ben bunu hindi. Şöyle toplayacağım. Laylon örteceğim üstüne. Cıvık etmeyin. Cıvık ettim zor oluyor. Bak kıpkırmızı oldu. Bunu eledin mi bunları, bu kabukları eledin mi gidiyor. Acılı yaptım ben. Can bacılarımı unutmuşum. 20 ile şey attım içine. Geçen seneden kalan tarhanamı da attım bir tabak. Mayalansın diye. Bacım bakın can bacılarım bak pişirdim. Sabah pişirmişmişim soğudu bak. Bir bu dolu ile. Bak o dolu. 5 tane yumurta kıracağım içine. Bunu oğdum. Bak burada sarımsak ezdim. Sarımsağım var. İçine atacaklarım. Bak kese yoğurdum. Tuzum var. Burada nane atacağım arkadaşlar. Bak bir kova böyle yoğurdum var. Marketten aldım. Bunlarla şimdi bak unum var orada. 6 kiloya yakın unum var. Şimdi bunları buraya dökeceğim can bacılarım. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi yıkadım. Nohudumu döküyorum. Robotta çektik nohudumuzu, hazırladık sabahtan her şeyimizi, malzememiz hazır. Sarımsağımı atayım arkadaşlarım. Bugün karacağım 20 gün duracak işte, bir iki haftaya yakın. Eşkiyor, bir de dinleniyor. 21 gün var anca şey diyor biz. Ondan sonra şey diyor. Yumurtalarımızı kırayım dur. Dur sen. Sen bak yukarıdan çekeyim.
Burada bak kese yoğurdum var arkadaşlar. 1 kilodan fazla. Bunu <clears throat> Bunu da yarısını döküyorum. Bu kovanın da yarısını döktüm arkadaşlarım. Nane atacağım buraya bak. Bu kadar nane attım arkadaşlarım. Tuzunu atayım. İki avuç da tuzunu attım. Şimdi malzemelerimizin hepsi böyle hazır bak. Hiç su katmıyor biz içine bak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yedirmek nasip etsin ağız tadıyla inşallah. Kanerenin hiç ağzı dili durmuyor kanere. Kapat. Günaydın can bacılarım. Hayırlı sabahlar. Cümleten hayırlı sabahlar. Sabahınız mübarek olsun. Tarhana yapacağım bak, sizinle yapalım diye size göstereyim arkadaşlarım. Bak.
Dünden düdükle nohudumu haşladım bak tarhanamın içine. Biz nohudu iyicene pişiriyor böyle düdüklüde, çekeceğim şimdi bunu nohutta. Bu bir. Bak bunlar böyle acı biber içeceğim bu kadar hemen. Şu kadarcık. 7-8 tane. Bir bağ maydanozum var. Bunu da içeceğim. Kapya biberim var bak. 2 kilo bunu aldırdım eşime düneyin. Burada 4 kilo domatesim var. Onu kıydım arkadaşlar. Şimdi bunları bu tenceremde pişireceğim. Bak şu tenceremi. İlk işin soğanlarımı kıyacağım. 1 kilodan fazla da soğan var arkadaşlar. Soğanın şöyle kabuklarını hemen soyacağım. Pişireceğim ben bunları, kaynatacağım. Bak şöyle. Soğan katmıyordum ben. Komşular hep katıyor. Bıyla dedim böyle yapayım. Kese yoğurdum var 2 kilo. Bir kova nohut var, marketten yoğurt getirttim can bacılarım. Onu katacağım. Şimdi bunu koyacağım. Aygazda kaynayacak bu. Soğuduğumu da ilistirden geçireceğim ya da blenderle ezeceğim ben bunu iyicene. Soğuyunca karacağım tarhanamı arkadaşlar. Nasılsınız can bacılarım? İyi misiniz? Allah sağlık, iyilik versin. Düneyin aşuremi yaptım. Allah kabul etsin. Aşuremi dağıttım düneyin. Soğan acı. Su koyun bari önüne. Aygazın üstüne kaynatacağım bunu bacım. Domateslerimi kıydım. Bunları da temizleyeceğim böyle içlerini. Şöyle şeylerini alacağım şunların pisini. Tertemiz edeceğim böyle. Çekirdeğini falan alacağım. Böyle kıyacağım bak. Hamur gibi oluyor bu. Kaynattım mı daha güzel oluyor. Hemen ediveriyorum. Ondan sonra yoğuracağım tarhanayı.
Yoğurdum da kese yoğurdu alırdım arkadaşlar düneyin. 40 alıyorduk yoğurdu. 50 liradan 60 liraya çıkmış yoğurt. Kudurmuş millet iyicene kudurasıcalar. Başını yesinler inşallah kudursunlar. Her şey şeyin dibine kurdu, bir şey yapamıyor. Sarımsak içeceğim arkadaşlar 5-6 dişte. Gözlerim mavi ya. Pek yaktı gözlerim. Puf. Allah öldürdü beni. Bak canlarım, soğanı kıydım, acı biber kıydım. Şöyle acı kıydım 5-6 tane. Kapya biberimi kıydım. Böyle sıra sıra hindi domatesimi dökeceğim. Pişireyim birazdan da kararır. Kararkana sarımsak atacak, nane atacak, kuru nane, tuz. Yumurta kıracağım 7-8 tane içine. Bu böyle pişecek şimdi. Tuzunu ekleyeceğim, pişireceğim bunu arkadaşlar. Şunu da eklemedim. Tuz ver de kim şuradan. Naylonu veriyor yavrum.
Bunu şimdi pişireceğim arkadaşlar. Suya koyacağım ayıkaz olsun. Başladım.
Hı.
Arkadaşlarım, buyurun gelin bak, bugün tarhana döküyorum. Hepinizi ünlüyorum. Hadi gelin buyurun da gidelim. Can arkadaşlarım. Can bacılarım neredesiniz? Tarhana meşkidi 20 gündür duruyordu. Bugün dökmeye başladım arkadaşlarım. Dökeceğim, tepselecek, bugün edeceğim. Allah izin verirse Allah yedirmek nasip etsin cümlemizine. 20 gün bekle diyor. 20 günün sonunda böyle döküyor. Dizlerim ağrımırsa bunlar hiç gelir burada. Dizlerime basamıyorum. Hepinize de günaydın can arkadaşlarım. Hayırlı sabahlar. Erkenden yudum balkonumu. Ser vereyim, kahvaltıdan sonra da yapacağım Allah izin verirse.
İyicene şey olmuş, eşkimiş. Buyurun bak can bacılarım, baya çok oldu tarhana maşallah. Allah yedirmek nasip etsin. İki mendil dolu. Şimdi döktüm. Kahvaltımı içeceğim. Sonra Allah izin verirse şurada ufalayacağım. Kölgede. Böyle sürte sürte eziyor. Ondan sonra da eleğimle eliyorum. Bak şurada tel eleğim var. Bundan da tepsimi eliyorum. Bir tepsiyi göstereyim bacılarıma. Bak bu hep tarhanam oldu bak. Daha da var dışarıda edecek. Daha az kaldı. Yarısını yaptık. Bunu böyle ezdim mi koyuyorum kaba. Siz neler yapıyorsunuz can bacılarım? Hazırlığınız var mı yok mu? Buyurun gelin tarhanadan beraber yiyelim. Veya böyle de bir bana. Dur dur kamera gidiyor. Böyle eliyor bak şeyini karnını bir daha beni. Mendilde sürte sürte şey diyorum böyle. Ahri güç arkadaşlar, yemesi pek kolay. Hemen ye, pişir ye gari. Yapması zor.
Ellerin acıtıyor, kıpkırmızı oldu ellerimin içi. Gelinimle yapıyorum arkadaşlar. O da getiriyor götürüyor, Allah razı olsun. Bacaklarım ağrıyor, kalkıp oturacak halim yok. Bak ne hale ezdim. Gördün mü? Böyle eziyorum bunu. Ondan sonra elekten geçiriyorum. Böyle ettim, eledim, bitirdim arkadaşlar. Bir de bir daha eliyorum. Ondan sonra mendile seriyorum. Gölge bir yerde kurutuyorum. Bak acıcık kaldı. Bunu böyle böyle bitiriyorum ben. Bak. Şunda da eziyorum. Bunda. Şimdi bıçağım. El nohutu bu da. Ceylan diye böyle her şeyi. Bak bu da eziyor. Ama bu çok ezmiyor niyeyse.